Evet, şöyle videodan önce küçük bir duyuru için geldim buraya şu an. Mikrofonu da kapat kardeşim, tam olsun değil mi? Aynen. Evet, şöyle videodan önce küçük bir duyuru yapmak için geldim. Ee, duyurumuz oyunla alakalı olacak. Bana sürekli sorduğunuz her videonun yorumlarında e, abi ne zaman çıkacak, işte geliştirmeyi bıraktınız mı, e, oyun ne oldu diye sorduğunuz o oyun. E, yan kanalımda hala teaserları, fragmanları duruyor. Hala gidip bakabilirsiniz. Oyun çıkacak arkadaşlar. Şu an aktif bir şekilde üzerinde çalışıyoruz. E, bir ay öncesine kadar böyle bir bırakmıştık. Bir yarıda bırakmıştık. Benim üniversitem vesaire e, dolayısıyla bırakmıştık. Ama şu an e, çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çok hızlı ilerliyoruz. Oyunun demosunun çıkmasına bir az kaldı. Bayağı bir az kaldı. Şu an heyecandan konuşamıyorum. İlk defa böyle bir şeyin karşısında e, <laughs> açıklama yapıyorum. Hani demo çıkmaya yakın diyebiliriz. Asıl oyunumuza e, henüz daha var. Çünkü demodan sonra daha test aşaması vesaire bir şeyler olacak sizlerden. Geri dönüş alacağız. Onun haricinde asıl oyunumuza dediğim gibi daha var. Ama şöyle küçük küçük bilgiler vereyim oyundan. Sağlam bir hikayeye sahip çünkü ben yazdım ve ben denetledim ve arkadaşlarımdan bazılarından yardım aldım. Ve tamamen fnaf evrenine, hani kanon evrene dahil olabilecek bir hikayeye sahip. Hani ana hikayenin üzerinden devam eden bir hikayeye sahip olacak ama hikayenin yanı sıra çok saf, çok temiz, çok rahat ve basit bir oynayışı olacak. Basit dediğim derin değil demek değil tabii ki. Derin ve basit bir oynayışı olacak. Hani ikisinin arasında böyle bir denge kurduk diyebilirim. Çoğu fnaf oyununu oynamış, bitirmiş ve çoğu fan oyunu hakkında da bilgi sahibi olduğumu düşünerek sizlere şöyle bir şey söyleyeceğim. Çoğu fan oyundan çok daha rahat, çok daha güzel grafikli. E, fnaf oyunlarının grafiğinden bahsetmeye gerek yok tabii ki. Oyunumuz çok güzel grafikli olacak ve gerçekten aşırı başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi yani bütün fnaf oyunlarını oynamış, bitirmiş biri olarak ve fan oyunlarının çoğunu izlemiş biri olarak ya da görmüş biri olarak ya da işte eleştirmiş biri olarak oyunumuzun kesinlikle iyi bir oyun olduğunu düşünebiliriz. Ve ben böyle olduğunu düşünüyorum şu anda. <laughs> Evet, bu kadardı. Çok yakında bir şeyler paylaşmaya başlayacağım öbür kanaldan. Hani demonun çıkmasına zaten çok az kaldı. Ama çok az dediğimde bu hemen iki üç gün değil tabii ki. Demonun çıkmasına da çok az kaldı. Fakat e, teaserlar yayınlanacak, bir sürü trailer vesaire yayınlanacak. Bu yüzden yan kanalımı hemen aşağıdaki linklerden takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, tabii ki toplulukta da paylaşacağım. Bu kanalda da bir şeyler paylaşılacak. Öyle bir e, tekelleşme olmayacak. Bu kanalda da paylaşılacak ama o kanalı e, takip ederseniz çok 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 daha mutlu olurum. Ayrıca bu kanalıma bir şey olması halinde öbür kanaldan devam edeceğim. Bu yüzden orası bir yedek. Orayı da takip etmenizi çok istiyorum. Şimdi kanser olduğum şu videoya geçelim. Bunu videodan sonra çekiyorum çünkü. Evet, merhaba, selamlar. Bugün Ultimate Custom Night oynuyoruz ama mobildeyiz. Bayağı buradan oynayacağım.
Şimdi şöyle bir şey var. Uygulamanın orijinalini bulamadım. Bulamadım derken Google Play'de tabii ki var ama bilin bakalım bende ne yok. Gecenin bu saatte videoyu tamamlamam lazım ve alamadım. <laughs> Ben de gittim A P K indirdim, açık söyleyeyim. Sonra gelip abi on bin puan yapmışsın falan demeyin. Vay be, on bin puan yapınca buraya bu Freddy'nin heykeli mi geliyormuş? Hiç on bin puan yapmadım, bilmiyorum. Evet, e, ben tabii ki challenge'lar da tamamlanmış. E, challenge biri denemek istiyorum aslında basit bir şey olarak. Kontrolleri vesaire bilmiyorum. Hayatımda hiç oynamadım. Gerçekten hiç oynamadım. Abi mikrofon niye bu kadar kafanın dibinde diye sor- soranlar var. Şöyle söyleyeyim. Buradan sesimi duyamıyorum. Ve bu sorunu çözemiyorum. Mikrofonum biraz dandik. Ama bana yetiyor, o yüzden e, yenisini almayı düşünmüyorum. <laughs> Evet, e, burada şimdi kapışacağımız ne var? on Freddy Fazbear var. Böyle üstüne basarak gene şey yapabiliyoruz. Tabii ki Türkçe değil. <laughs> Yani normal olarak. Ee, Phantom Freddy var. Golden Freddy var. Tamam, bu elemanlar var. Nightmare var. Nightmare'a bakacağız. Ee, Molten Freddy falan hiç önemli değil. Editleyebildim. Lefty'yi kapatmış olalım hadi yani. Ee, bir deneme gecesi yapalım. Bu arada saat sabaha karşı altı buçuk. Mükemmel. Sağ ve sola dönüşler için ekranın sağ ve sol tarafına basacağız. Her fnaf mobil oyununda olduğu gibi. Bunda farklı olarak kapıları e, kameradayken vesaire de kapatabiliyoruz muhtemelen. O yüzden e, ekrana şu koymuşlar. fnaf mobil oyunlarından farklı olarak. E, çıkma tuşumuz var. Ani korkup altımıza ettim diye çıkma tuşu koymuşlar. E, power jeneratör vesaire bu ekranda olması çok güzel bu arada. Kamerayı açmamıza gerek kalmıyor. Bayağı iyi. Maske burada, flashlight burada, monitör burada. Ee, aşağıda şey yazmışlar. Direkt mesela kapının üstüne basarak da kapıyı kapatabilirsiniz yazmışlar. Önemsiz detaylar. Hadi başlayalım. <laughs> Loading ekranda Golden Freddy koymuşlar. Başlayalım. Ben başarabileceğimiz. Şimdi ne oluyor lan? Bir kasma donma yaşadık. Hala kasma donma yaşıyoruz. Bu böyle mi gidecek? Yok, tamam, çözüldü galiba. Şimdi buralardan fast coin toplamama hiç gerek yok. Mesela duct sisteme girelim. Şeyi deneyelim o zaman, rekorumu deneyeyim. Yapabileceğim en üst seviyeyi yapmaya çalışacağım. Freddy Fazbear'ı yirmi yaptım. Bonnie yok, Foxy yok. Ee, gerek yok çünkü. Ama aslında Bonnie'yi açabiliriz. Ee, direkt yirmi yapabiliyorum. Bak bu çok güzel. Şeyde, bilgisayarda böyle yapamıyoruz. Ee, Toy Bonnie'yi yapalım. Toy Chica'yı yapalım. Mangle'ı açabiliriz ya. Problem yok. Seni de açalım. Seni de açalım. Ama ilk seviye için e, Chica'yı açmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Golden Freddy'yi açtım. Springtrap'ı açtım. Ee, seni açtım. Ama bunlar mobilde flashlight tutması o kadar sıkıntılı ki. Bunları şu an kapatacağım, şu ikisini. Bayağı sıkıntılıymış çünkü. Ee, bu arkadaşları normalde açarım bilirsiniz. Açmayacağım bu sefer. Ennard'ı açmayalım. Açmayalım, gerek yok. Seni fullleyebiliriz. Sorun değil. Birkaç jumpscare yemem çok da önemli değil. Başka açabileceğim ee, seni açalım.
Ama bunu açarsak Bonnie'yi kapatmamız lazım. Hiçbir anlamı yok. Seni açmayacağım şimdilik. Açalım bedava puan. Ee, açtım. Lefty'yi tabii ki açmayacağım. Fonga'yı da açtım. iki bin altı yüz puan ilk seferim. Girelim ve oynayalım. Her zamanki Ultimate Custom Night deneyimini sadece mobilde yapmaya çalışacağım. Bakalım. Biliyorsunuz normalde rekorum beş bine yakın benim. Ee, power jeneratörü açalım. Tamam. Duct sistemde hiçbir şeyimiz yoktu. Şuraya bir koyalım. Hatta şuraya koyalım. Hatta şuraya koyalım.
Might as well face the facts. You were always destined to fail.
Aşırı neye bastığımı hiç anlamadım ki. Başlayalım. Alışacağım, alışacağım, oyuna alışacağım. Siz buraları var ya çok küçük yerler olarak göreceksiniz muhtemelen. Ben bir saattir oynuyor olacağım böyle. Ee, vent sistemden şurayı kapatalım. Power jeneratörü açalım. Şurada ee, şey var. Tamam. Cam system'a gelelim. Golden Freddy var ama nasıl yapacağım? Ultimate Custom Night'ı unutuyorum gerçekten. Bir yandan Ultimate Custom Night. Vent sistemden şurayı kapattık mı? Tamam. Gecemize güzel bir şekilde başlayabiliriz. L P'yi kapattım. Tamam. Mangle'ı bir kontrol edelim. Şuradan girdi. Girmedi.
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Şuradan girecek.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk.
Mangle'ı en- engelledik.
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Thank you for depositing five coins.
Tamam.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights. Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
Tamam.
Uh, you might only have a few seconds to react.
Ennard gelecek, onu da engelleyelim.
Uh, not that you would be in any danger, of course.
Please deposit five coins.
Uh, I'm not implying that.
Thank you for depositing five coins.
Uh, also, check on the curtain of Pirate Cove time to time.
Left'i arada kapatmamın sebebi şu. Freddy Fazbear bazen çok hızlı geliyor.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Bakın kameradan direkt engelledik onu. Left'i açtım.
I guess he doesn't like being watched. I don't, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk
Tamam. Gayet başarılı gidiyoruz.
For depositing five coins.
Çünkü bütün kapıları kapalı tutuyorum şu an açıkçası. Tamam. Onu da engelleyelim, öyle kapatalım.
Please thank you for depositing five coins.
Tamam.
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
Ennard geliyor. Ya o gerizekalı küçük pembe şeyden dolayı göremedim. Akıl etmem lazımdı ama ya. Maskeyi indirmeyi akıl etmem gerekirdi. Çok net akıl etmem lazımdı. O benim hatam. Çok büyük benim hatam şu an yani. Ve şu an bir şey fark ettim. Işık olduğunda kamera daha iyi çekiyormuş. Nasıl ya, bu nasıl bir mantıksızlık bilmiyorum ama tabii ki ışık olduğunda kameralar daha iyi çekiyor ama F P S'i falan yükseldi abi, şuna bakar mısın? Bu gayet iyi şu an yani. <laughs> Videoları bundan sonra sabah mı çeksem? Power jeneratörü açtım. Vent sisteme girdim. Şurayı kapattım. Golden Freddy'den kurtulduktan sonra hiçbir şeye bak. E, ama coin toplamamız lazım. Onda izin vermiyor zaten. Evet. Kapattım. Baby bir güzellik yaptı şu an bana.
Please deposit five coins.
Şimdi küfür edeceğim ama.
Please deposit five coins. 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 Thank you for depositing five coins.
Golden Freddy git artık. Abi Vent'te bekliyor. Ulan ne oluyor? Az önce dedim.
Please deposit five coins.
Artık Vent'i kontrol etmek zorunda değiliz.
Please deposit five coins.
Çünkü Vent gitti.
Please deposit five coins. Please, please deposit five coins. Please deposit five coins. Please, de- please. Thank you for depositing five coins.
Bezdum.
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Bezdum.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes off.
Ne oluyor? Ben bunu seçmedim. Power jeneratörü açtım. Vent sistemden burayı kapatıyorum. Çünkü orayı öngörüyorum. Ee, cam sistemden biraz altın toplayacağım sadece. Sadece biraz altın toplayacağım. Ben bu arkadaşı açmadım.
Please deposit five coins. Please deposit five coins. Please deposit five coins. Please deposit five coins. Please deposit. Thank you for depositing five coins.
Maske kapalıydı. Maskenin kapalı olduğunu gördüm. Beni kandıramazsın. Maske kapalı olmasına rağmen öldüm. Maske kapalıydı. Geç de kapatmadım. Tam da zamanda kapattım ya. Evet, şu an içinizden diyorsunuz ki abi neden oyunu kolaylaştırmıyorsun? Evet, doğru duydum. Kolaylaştırmıyorum. Çünkü ee, bir sebebi yok. Yani çıktığından beri fnaf oynayan biriyim. Bu konuda yetenekli olmam gerektiğini düşünüyorum.
Please deposit five coins.
Oh, hello. Hey, you're doing great.
Please deposit five coins.
Uh, most people don't last this long.
Please deposit five.
I mean, you know.
Hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Gülme bana, arkada gene o çıkıyor. Onu bile eklemişler ya. Ya sen var ya, sen ne lanet bir şeysin, kapat ya. Saat beş, on beş saniye kaldı, öldük. Golden Freddy nasıl çıkıyor ya? Ben bunu kazandım sayarım, beş saniye kalmıştı. İnanamıyorum. Sabah oldu, gözüme güneş vuruyor artık. üç bin puan yapamadık. Gerçekten çok zor oyun. Aşırı zor oyun. Belki bir kere daha denesem yaparım ya. Hadi bir kere daha deneyelim.